Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere güvercinlere diyet yaptırılır mı veya güvercinlere diyet nasıl yaptırılır bunu anlatacağım. Güvercinler biliyorsunuz e, kış dönemine girerken e, yağlanmaları için, soğuktan korunmaları için mısır yüklü takviyeler yapıyoruz. Yem, yem oranlarında mısırı e, daha fazla veriyoruz veya karışık yem kullanarak güvercinlerin kondisyonunu sağlamaya çalışıyoruz. Kış döneminde biliyorsunuz ki kış başlangıcında tüy değişim dönemi, dönemi var ve bu dönemler arasında gene yavru dönemleri başladığından dolayı kümes içerisinden zaten hava koşullarından dolayı bazı e, güvercin bakan arkadaşlarımız kümesten kuşları çıkarmıyorlar. Kümeste bakıyorlar. E, genellikle de kümesin içinde yem ve su olduğundan dolayı kuşlarımız formunu kaybedebiliyorlar. Nisan ayı başlar, başlarında artık güvercinlerimize uçum ver, verdirmeye başlayacağız. Başlıyoruz. Ama bazı güvercinlerimizin kondisyonları bozulduğundan dolayı kuşlarımızı uçuramıyoruz. E bundan dolayı ne yapmamız gerekiyor? Kuşlarımızı diyete almamız gerekiyor. Bu diyeti nasıl uygulayacağız? Tabii ki tek tahıllı e, besin kullanarak, yani mesela sadece buğday kullanarak bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Güvercinlerinize çok fazla yedirmeden sabah çıkardınız, çok hafif bir yemleme yapın. Yani kuşları tamamen doyurmayın. Kuşlarınız biraz aç kalsınlar. Öğlen çıkarıp birazcık yemleme yapın. Yani yerde yem kalmayacak şekilde ve güvercinlerin de tamamen doymayacağı şekilde bir yemleme yapmanız gerekiyor. Akşam gene e, hava kararmadan bir yarım saat, bir saat önce yine güvercinlerinizi çıkarıp hafif bir buğday yemlemesi yaparsanız tek tahıllı olacak şekilde, yani sadece buğday kullanın, mısır kullanmayın. Mısır kullanırsanız güvercininiz mısırdan olağanüstü yağ almaktadır. Zaten e, kış başlangıcında biliyorsunuz Aralık ayında artık güvercinlere mısır yedirmemizin sebebi biraz daha fazla yağlanmalarını sağlamaktır. Ondan dolayı mısır hariç e, tabii ki bu yemler arasında ne kullanmanız gerekiyor? En düşük kalorili olan gene aklıma gelen e, buğday var. Buğday kullanabilirsiniz. Aktarı olabilir. Aktarı e, o da olabilir arkadaşlar ama buğday daha iyidir. Buğdayla birlikte güvercinlerinizi beslerseniz bir ay gibi kısa bir süre içerisinde güvercinlerinizi uçum kondisyonuna geri getirmiş olursunuz. Güvercinlere on beş günlük buğday diyeti yaptırdıktan sonra on beş gün sonunda kuşlarınızı yavaş yavaş uçurmaya başlayın ki hem yem diyeti hem de yapacakları e, hava uçumundan kaynaklı güvercinleriniz biraz daha hızlı kondisyona girerek bir ay içerisinde e, tekrar eski kondisyonlarına sahip olabilirler. E, gene uçumlarını düzgün bir şekilde yapabilirler sevgili dostlar. Umarım videomuz yararlı ve faydalı olmuştur ama şunu eklemek istiyorum. E, güvercinler tabii ki yaşlanmış olan güvercinlerde e, kilo alma, kondisyon bozukluğu normaldir. Bu diyeti beş altı yaşına kadar güvercinlere uygulayabiliriz. altı yaşını geçmiş olan güvercinlere uygulamaya artık gerek yoktur. Zaten altı yaşından sonraki yaşını geçmiş olan güvercinlere artık damızlığa çekip onları korumaya alıyoruz arkadaşlar. Onları e, bu kapsama sokmamamız gerekiyor. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.